Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, Arifi billah ruhaniyet hali ile ilgilenir. Arifi billah'ın hali, gönül dünyası manevi iklimde dolaşır. Onun ruhaniyeti ilahi değerlerle bütünleşmiş haldedir. Aşık, maşuğun ruhaniyetine bürünmüşse, dünyevi ihtiraslardan tamamen uzaklaşır. Aşığın muradı maşukunun haline vakıf olmak, maşuğuna kavuşmaktır. Yani ehli tarik halindeki bir müridin hali Allah Teala Hazretlerinin sıfatlarıyla bütünleşmek, onu her an hissiyatında mürakabe etmektir. Gezdiği, gördüğü, dokunduğu ve hissettiği canlı ve cansız her şeyde Allahü Teala Hazretlerinin varidatını sezinlemek, varidatını müşahede etmek, müridin terbiye metodudur tarikatta. Değerli kardeşlerim, ehli tarik olan her mümin, her müridan gönül dünyasında mutlaka tecelliyatı hissetmek etmelidir. Yani Allah'ın tecelliyatını ruhunda, duygularında, gönlünde hissetmelidir. Bedeni ile tecelliyatı bütünleştirmelidir. وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ. Allah'a yakın oluncaya kadar Rabbine ibadet et. Allah'a yakınlık kesbedinceye kadar Rabbine itaat et, ibadet et. Kardeşlerim, Evliyaullah ve Arifi Billah dünya hayatından zevk almaz, lezzet almaz, tat almaz. Onun için dünyevi cazibeler, yani dünya nimetlerinin hissiyatı, varlığı hiç önemli değildir. Aklımıza gelen bütün lezzetler, bütün gıdaların verdiği tat onlar için bir değer taşımaz, bir mana taşımaz. Onlar ilahi aşkın gölgesinde yaşarlar. Onlar tecelliyat halini kalplerinde hissederler. Onlar için giyim kuşam da önemli değildir. Böyle e, efendim güzel rengarenk kemhalara onlar bürünmezler.
Onların iştiyakında ilahi varidat vardır. Onlar milyon dolarlık arabalara binmezler. Evliyaullah milyon dolarlık arabalara binmez. Akıl almaz. Efendim nimetler peşinde koşmaz. Güzel sofralarda bulunmaz. Çünkü biz elma yerken lezzet alırız. Onlar Allah derken haz alırlar. Biz aklımıza gelen diğer nimetlerinden, yani Rabbimizin bize sunduğu nimetleri yerken lezzet alırız, tad alırız. Ne güzel nimetler sunmuş Rabbimiz bize deriz. Evliyaullah ise Allah'ın isimlerini tesbih ederken öyle bir haz alır ki o maşukuna kavuşmak için gece gündüz ibadet halinde olur. Maşukunun hali ile bütünleşmek, ilahi dalgada yüzmek, Allah ile olduğunu hissetmek için bütün dünya cazibelerinden vazgeçer. Değerli kardeşlerim, ne yazık ki şu son dönemde rabıta savaşları yaşanıyor. Büyük bir tarikatta kime rabıta edilsin? Rabıta nedir? Mahiyeti nedir? Rabıta dinin bir parçası mıdır? Bir insan Kur'an'ı hassasiyete dikkat ederek yaşarsa ve o şekilde iman ile ölürse Rabbimiz ona ne için falanca adama rabıta etmedin diye bir sual soracak mıdır? Kardeşlerim, hayır. Rabbimizin bizden istediği Allah'ı hissederek yaşamaktır. Baktığımız kainat tablosunda, kainat resminde ressamı hissederek yaşamak. Asıl olan rabıta da budur. Yani gönlünde, ruhunda, kalbinde, her hücrende ve her zerrende Allah Celle Celaluhu hissetmek en büyük rabıtadır. Yani Rabbini hissedeceksin. Değerli kardeşlerim, Nakşibendi Üveysi tarikatı pirlerinden İrşadi Baba Hazretleri bin sekiz yüz otuzlu yıllarda yaşamıştır. bin sekiz yüz otuz beşte İrşadi Baba yirmi altı yaşındaydı. bin sekiz yüz seksenli yıllarda, düzeltiyorum, bin sekiz yüz ellili yıllarda İrşadi Baba Hazretlerini denetime geliyor. Kim geliyor? Bayburt Trabzon'a bağlı olduğundan dolayı Trabzon'daki Tarikat-ı Meşayih grubundan. Kim Tarikat-ı Meşayih? Bakınız. Osmanlı İmparatorluğu döneminde tarikatların halini, ahvalini, bütçesini, ifrat ve tefritte olup olmadıklarını denetlemek için Osmanlı İmparatorluğu Tarikat-ı Meşayih diye bir kurum kurmuştu. Bu kurumun görevi tarikatları denetlemekti. İrşadi Baba Hazretleri de kendi Bayburt ve kendi köyünde ekin biçiyor. O zamanki ekin orakla biçiliyordu. Herkes bilir bunu. Gümüşhane'den doğru, yani Trabzon'dan gelen Tariki, Tarikat-ı Meşayih grubu üyeleri tam da yol üzerinde İrşadi Baba'ya İrşadi'yi sorarlar. Denetlemek için. Elbette ki gelen e, meşayih grubu üyeleri o zamanın şartlarına göre güzel giyinmişler, temiz giyinmişler, tedbirli giymişler. İrşadi Baba'yı çağırırlar, tarladan orak biçen İrşadi Baba'yı. İrşadi Baba'ya biz Siptoroslu İrşadi'yi görmek istiyoruz deyince İrşadi Baba buyurun İrşadi benim der. İrşadi Baba Hazretleri de bir deri bürünmüş, yani üzerine bir deri giyinmiş. O zaman deri giymek dervişlik nişanesi idi. Arifi billah olma hali idi. Me- Meşayih grubundan birisi bu aptal mı İrşadi der. Bu aptal mı İrşadi der. Böyle bir derviş, böyle bir mürşid olur mu? Şunun kılık kıyafetine baksana dediklerinde İrşadi Baba Hazretleri taşı tam da gediğine kor ve der ki bu aptal postudur, sakın hor bakma. Cihanı terk eden deriyi bağlar. Kurbu ilahiye vasıl olanlar soyunur kemhayı deriyi bağlar. Ey denetimci der. Bu üzerimdeki deri aptallık postudur. Saflık, dürüstlük ve dervişlik nişanesidir. Buna sakın hor bakma. Cihanı terk eden deriyi bağlar. Dünya hayatıyla bütün ilişkisini kesen, dünya cazibesinden nefret eden, kesret aleminden uzaklaşan, ilahi dalgada Allah Azze ve Celle'nin sıfatlarına aşık olan deriyi bağlar. Kurbu ilahiye vasıl olanlar soyunur kemhayı deriyi bağlar.
Dünya hayatını bir yana bırakarak Allah Celle Celaluhu'na yakınlık kesbedenler güzel elbiselerinden nefret eder, güzel elbiselerini çıkarır ve böyle dervişlik ve dürüstlük nişanesi olan, saflık nişanesi olan, aptallık nişanesi olan deriyi giyinir. Bizlere açılsa varlık kapısı, mücevher altından olsa yapısın, bir pula verseler almam tapısın, maksuda erenler deriyi bağlar. İrşadi Baba buyuruyor ki o tarikat meşayihlerine, Allah bana bütün varlık kapılarını, yani dünyevi varidat kapısını açsa ve sunduğu dairelerin, evlerin, efendim hanların, hamamların kapıları mücevher altından dahi olsa ve bana ey İrşadi gel senin için bu daireler bir para bir pula deseler almam. Çünkü maksuda erenler deriyi bağlar. Eğer kastedilen Allah Teala Hazretlerine ermiş isen dünyevi altın, gümüş, mücevher taksinin fiyatı, dairenin fiyatı seni ilgilendirmez. İlahi ente maksudu ve rızaike metlubu. Nedir ders tarifesinin sonunda? Ey Rabbim, benim maksadım, zikrimden maksadım sensin ve senin rızana talibim. Değerli kardeşlerim, son dönemlerde bir rabıta vaveylası, rabıta savaşları başladı. Mürşid-i kamiller milyon dolarlık arabalara biniyorlar. Peygamber Efendimizin asla tasvip etmediği bir hayatı yaşıyorlar. Bir yanda efendim bir büyük tarikat üçe beşe bölünmüş. Daha önceki dersimde açıklamıştım. Hücrenin, kanser hücresinin bölündüğü gibi bölünmüş. Birbirlerini tenkit edip duruyorlar. Bir yanda başka bir tarikatta rabıta savaşları başladı. Kime rabıta edilsin? Değerli kardeşlerim, elbette Kur'an'a dokunan her şeyi biz tenkit ve tekzip ederiz. Buna kimse karışamaz, kimse sus da diyemez. Onlar her ne kadar deseler ki bu bizim mahrem bilgilerimiz. Hayır. Değerli kardeşlerim, şunu bir kere akıldan çıkarmayalım. Müşriklerin putları neydi? Lat, Menat, Uzze, Hubel. Bu dört büyük putun yanında yüzlerce putları vardı. Yani her kabilenin bir büyük putu vardı. O büyük put o kabilenin beş yüz yıl önceki liderini hatırlatıyordu. Yani Abdüllat oğulları Lat putuna taparlardı.
Abdülmenat oğulları Menat putuna taparlardı. Abdülüzza oğulları Uzza putuna taparlardı. Bunlar onların beş yüz yıl, iki yüz yıl, üç yüz yıl önceki dedeleriydi. Yani cahiliye döneminden üç yüz yıl önce diyorum. Ve o putu niçin yapmışlardı? Birinci kuşak Abdüllat oğullarından birinci kuşak <clears throat> Lat denilen o şahsı tanıyordu. Sonra ikinci kuşak tanıyordu ve hikayelerine inanıyordu. Üçüncü kuşağa gelince tanınmaz olmaya başladı ve onun bir putunu yaptılar. Onun putunun içine de bakınız ilahi Rabbaniyet yüklediler. Onu ilahi kemha ile bezettiler. Şimdi ne deniyor? Efendim, şimdiki mürşide mi rabıta edilsin, ölen mürşide mi rabıta edilsin? Ölen mürşide ne zamana kadar rabıta edilecek? Kıyamet kopuncaya kadar. Kıyamet beş yüz yıl sonra koparsa ne olacak? Değerli kardeşlerim, bunlar Kur'an'a ihanettir. Bunlar Kur'an'a ihanettir, kişiyi putlaştırmaktır. Kaldı ki rabıtanın bunlar anlattığı kadar dinde kıymeti harbiyesi yoktur. Rabıta yapmayan kişi fasıktır, fasıktır diyen adama acımak ve merhamet etmek lazım. Onu Allah acısın. Öbür yandan ne yapıyor? Rabıtayı anlatırken çok acı, çok acı. Bakınız vallahi üzülüyorum. Kur'an'daki zekat ve hayır ayetini okuyor, rabıtayı mana veriyor. Aslında o Kur'an'ı biliyor. Benden daha iyi biliyor. Bundan eminim. Kur'an'daki, bakın az önceki okuduğum ayet. وَعْبُدْ رَبَّكَ hatta ye'tiyekel yakin. Allah'a yakınlık kesbedinceye kadar ona ibadet et. Ayetini okuyor. Falanca efendiye rabıta edeceksin diyor. Buna biz rabıta savaşları diyoruz. İşte kardeşlerim, Osmanlı İmparatorluğu döneminde cahil, kendini bilmez ve hain mürşitlerle Osmanlı İmparatorluğu çok çektiğinden dolayı onları denetlemek için, onları ifrattan ve tefritten korumak için Meclisi Meşayih denen bir e, meclis oluşturdu, bir kurum oluşturdu. Bu kurum sürekli olarak tarikat liderlerini, tarikat mürşitlerini ve dergahları denetliyordu.
İfrat ve tefrit nedir? İfrat, inanç biriminde haddi aşmaktır. Yani Allah'ın emretmediği şeyi Kur'an'a yükleyerek insanları o şekilde amel ettirmektir. Allah Celle Celaluhu rabıtayı emretmediği halde rabıtayı Kur'an'danmış gibi göstererek bir insanın rabıta etmiyorsa bir mürşide Müslüman olamayacağı tanımını Kur'an'a yükleyerek müminleri ifrada sevk ediyorlar. Ayrıca kılık kıyafetle kendilerine bir çeki düzen verip bu kılık kıyafeti Rabbimiz Kur'an'da emretmediği halde tesettürü emrederken kılık kıyafet emretmemiştir. Bize diyor ki Rabbimiz, Rabbiniz size rengarenk güzel elbiseler sundu diyor. Onlar kendi kılık kıyafetlerini Kur'an Kur'an'a yükleyerek müminleri, inananları ifrada sürüklemişlerdir. Kardeşlerim, artık kendimize gelelim. Kur'an'ı tanıma zamanı, Kur'an'ı anlama zamanı, Kur'an'la bütünleşmek zamanı. Sizi işinizden alıkoyan, aşınızdan alıkoyan, paranızı ve servetinizi gasp eden o sahte insanlara inanmayın, aldanmayın, sizi aldatıyorlar. Size açlığa sabret derken kendilerinin altında on milyon dolarlık arabalar var. Size Peygamber Efendimiz aç yaşadı, sana ne oluyor der, derken kendilerinin sofrasında akıl almaz. Bir kuş sütü kuru üzüm eksik gibi nimetlerin dolduğu bir sofrada onlar yemek yiyorlar. Ve ikiyüzlü davranıyorlar. Sizin yanınıza saf ve temiz gör- görünürken kendileri denizlerde jet skilerle hayat sürüyorlar. Kendileri en güzel şaşalı hayatı sürmeye çalışıyorlar. Değerli kardeşlerim, gelin şu kardeşinizi dinleyin. Ben Rabbimin izniyle Kur'an'ı gerçeği anlatacağım ve anlatmaya devam edeceğim. Sizin de benimle birlikte yürümenizi istiyorum. Ben hakkı tebliğ ediyorum. Ben size zekatı kalendere verin demiyorum. Ben size efendim kalendere hayır hasanat yapın demiyorum. Bakınız, İrşadi Baba gibi yaşasın mürşidi kamil diyorum. İrşadi Baba nasıl halktan biriydiyse o şekilde yaşasın. Mürşidi kamil olduğunu iddia eden kişi Hazreti Muhammed Aleyhisselam gibi yaşasın. Yüce Rabbimiz günahlarımızı affeylesin. El Fatiha.